Merhabalar çok sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Potion Craft oynayacağız. Hatırlayacağınız üzere Potion Craft bir büyücü olma simülasyonuydu. Yaptığımız iksirlerle halka ihtiyaçlarına göre böyle e, şifa dağıtıyoruz. Bir istekleri varsa onları yerine getirmeye çalışıyoruz iksirlerle. Ve bu iksirleri haritada kendimiz icat ediyoruz. Çeşitli otlar karıştırarak. E, bakalım bugün bu oyunun ikinci bölümündeyiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Buyurun oyunumuza geçelim. Evet. Şimdi şuradan devam et diyelim. Çabuk geldi, iyi. Şuradan yeni çıkan otlarımızı vesairelerimizi bir toplayalım. Tamam. Daha başka da bir şey kalmadı sanırsam. Bu arada oyunun sesini biraz açacağım. Tamamdır. Şöyle ayarladık. Evet. Şimdi şurada bir iksir tarif et, e, icat etmeye çalışalım. Tarif diyorum. Ya da bir iksir tarifi hazırlamaya çalışalım diyeyim. Büyücü olduk ya. Yani bir büyük bir büyücü olacağız artık. Şimdi o tarafa gitmeyeyim. Ee, ilk önce şundan bir tane bir hazırlamak istiyorum. Hatta iki tane hazırlayayım. Şu ana kadar en çok sattığımız bu oldu çünkü. Tamam, zayıf zehir var. Zayıf şifa var. Başka da bir şeyimiz yok elimizde. Şimdi şundan atalım. Alev çiçeğinden ve ezelim.
Koyduk şöyle. At baba içine. Şimdi. Evet, o bizde olan bir şey zaten. Tamam, şunu koy. Ez. Ez baba. Ez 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 ez. Şimdi buradan nereye gidelim? Asıl soru bu. Oraya gidersek perişan oluruz. O direkt geri dönüyor. Ee, heh, şöyle yapalım. Tamam, şundan atalım. Orayı da bir görmüş olalım. Ne var ne yok orada. Karıştıralım mı bir tık? Evet, şimdi geldik asıl mevzuya. Buradan nasıl bir yol çizeriz? Şu tereyağı işimizi görür gibi. Büyücüyüz oğlum, bu işleri hallet artık, hadi bakayım. Ay, Allah'tan hepsi dökülmedi. Şimdi bununla gidemiyoruz, bununla gidemiyoruz, bununla gidemiyoruz. Abi bir tane yok mu aşağı inen? Aa, oradan kesinlikle olmaz zaten de. Bu geri dönüyor. Hayda. Şundan direkt at bakayım. Şöyle yapsak acaba bir işe yarayacak mı?
Neymiş bu? Zayıf kaya cilt iksiri. Ha. En nihayetinde bir şey icat ettik yani. Tamam. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Merhabalar. Geçenlerde ormandaki gölde balık tutmaya gittim. Oltamı attım ve bir balık anında yemi yuttu. Oltamı yukarı çektim ve balığı kancadan ayırmaya çalıştım. Ancak balığın dişleri çok güçlüydü. Beni avuç içimden ısırdı, suya geri atladı. Şimdi ise elim şişmiş vaziyette, nasıl balık tutacağım bu halde? Tam yerine geldiniz beyefendi. Ailenizin büyücüsü. Şöyle şunu koyarız buraya. Hemen pazarlığa başlar. Bas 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 bas. Yes, kale. Evet. on bir. Ulan on bir de çok az ya. O kadar pazarlık ettik ya. Neyse hadi bakalım. Tarlamda kökleri kazımayı bitirdim ve toprağı külle gübrelemek için onları yakmayı planlıyorum. Şansıma bugün yağmur yağmaya başlayıverdi ve bütün kütükler sır-, sırılsıklam oldu. Bu hafta tarlayı sürmem gerekiyor. Bana yardım et. Bu olur mu? Olmuyormuş. Tamam. Kızma canım. Bu da olmuyor. Evet. Buna ne diyorum? Lan şunu şunu. Her gün çok fazla işim ve endişelenecek şeyim oluyor. Bulaşık ve çamaşırları yıkıyorum, yemek hazırlıyorum, alışveriş yapıyorum, çocuklara bakıyorum. Bu yüzden ayaklarım nasırla kaplı. Hemen ablacığım can iksiri verelim sana. Can suyu bu. Bildiğin gibi değil. Büyücüsün ya. Ha. Haydi bastır kefeyi. Abi bir kere yanlış basmaya göre ya. Ver on bire defol git. Ver. Bana malları göster dayı. Ee, bende bundan yok. Bundan da yok. Bundan yok. Aga be, bunun bir tanesi mi?
Aa, bir tanesi otuz sekiz lira. Vay benim anam babam. Al bakalım al. Al dayı. Eyvallah. Şunu bir geliştirelim. Buradan büyücülük seviyemizi, beceri puanlarımızı arttırıyoruz. Hepsinden bir tane alalım. Efendim, simya pratiği çok önemli. Güzel iksirler çıkartmamız lazım ortaya. Ee, şunu bir arttırayım ya. Tamam. Tamam dayı. Ciğerimizi söktün aldın zaten. Otelimize çok garip bir misafir geldi. Ateşten çok korktuğunu söylüyor. Hatta mum bile kullanmayı reddediyor. Ancak kendisine odasında ışık istiyor. Olmam ya. Nerede zayıf ışık iksiri? Hanımefendi, müşterinize karşı mahcup olmayacaksınız efendim. Merak etmeyin, her şey kontrolüm altında. Ver bakayım on sekizi. Çao, yine bekleriz. Dün üç soyguncu sana saldırdı, paranı istediler ama bulamadılar. Bulamayınca aga be. Şimdi şu adama nasıl üzülmesin? Şu gül gibi adam dövmüşler. Şu sıfata bir bak. Ee, sana bir sağlık iksiri, can iksiri vesaire bir şey vereyim dayıcım. Evet. Bundan bir tane hazırla. Hemen bir pazarlığa oturalım. Ya hak. <laughs> Büyücülük yapıyoruz ya hak diyoruz. on iki. O karlı iş oldu ha. Hadi bakayım yeğenim. Merhabalar. Hanımefendi, bu arada hoş geldiniz. Kasabada yeni bir simyacı olduğunu duydum ve bir selam vermek için geldim. Ben yerel büyücüyüm. Cadı da diyebilirsin. Buraların sakinleri beni görünce böyle çağırır. Her neyse, yalnızca meraktan dolayı geldim. Dükkanında zehir bulunur mu? Al bakayım. Aa, ay. Karşımızdaki cadı olunca hadi bir burada doğru bas. Ver bakayım on altıyı. Hayırlı günler efendim, yine bekleriz. Sağ olun.
Şundan hemen bir hazırlayalım mı bundan? Bir tane bundan. Bir tane de ışık iksiri hazırlayalım. Tamam. Evet, yeni bir keşiflere çıkalım. Şu tarafa doğru bir gitsek. Bu kardeşimizi koyalım. Şöyle bir ezelim baba. Tamam. Attık buraya. Efendim söyleyeyim. Yok öyle olmaz o iş. Aşağı inme ya. Bana yana gidecek lazım, yok mu? Babalar gibi yan tarafa gidecek. Tamam. Aga be. Bize şöyle yan yan gidecek bir şey lazım da. O yan yan gidecek şey bizde yok. Hacı abi. Şundan elimizde var. Tereyağı ezip koyalım oraya. Aa, oraya girersek iksir gider. Şöyle yap. Yok baba. Bu iksir patladı. Vallahi patladık. Ez şu değişik mantarı. Ez baba.
Ah, o hiç olmadı. O hiç olmadı hacı abi. Gel bakayım, burada çıkan bir şey var mı? Yok. Tamam. Yok mu bir müşteri? Yok efendim. O zaman ne yapıyoruz? Yatıyoruz. Evet. Selamun aleyküm. Büyük anneciğim günaydın. Şuradan şunları bir toplayalım baba. Artı bir beceri puanı gelmiş. Daha karlı anlaşmalar yapalım. Dükkanımız açılmıştır, buyurun. Ay dayıcım sen nesin? Merhaba, dükkanı açalı fazla olmamış gibi. Ben de bir simyacıyım ve kasabadan geçiyordum. Bir takım malzemeler topluyor, simya ekipmanı satıyordum. Uğrayayım dedim. Aslında yanımda bir şey kalmadı sayılır. Elimde yalnızca efsunlu kağıt var. Eğer tarif kitabını büyütmen gerekiyorsa birkaç yaprak satın alabilirsin. Ha, şimdi ateş iksiriyle buz iksiri hazırlamamız lazımmış. Yok mu benim tarif defterimde başka sayfa? Aa, harbiden yokmuş. Bunu kaldırsak ne olur? Ya buna çok malzeme istiyor ya buna. Bunu sil bunu. Evet evet eminim. Bir tanesi yüz doksan mı? Yok. Güle güle. Benim param yok baba. Selamlar. Dün aklıma parlak bir fikir geldi. En soğuk günlerde bile insanın kemiklerine kadar ısıtan bir bira yapmak. Sıvı ateş. Evet. Ateş diyorsun. Aslında şunun o olma ihtimali çok yüksek. Ez bakayım. Ez canım şunları. Ha, tamam. Ya onları biliyoruz zaten. E bir tane daha ez.
Biraz sonra yaşayacağınız patlama benden değil. Aha. Vallahi bulduk. Bulduk. Yaşasın. Yaşasın. Bulduk. Tarifi kaydet. İksiri tamamla. Ateş iksiri. Dayıcım, beyefendicim. Ateş iksiriniz hazır. Ya, yalnız on sekiz buna biraz az az. Az biraz az. Ee, lan nasıl düştük? Aa, aa bir de zarar edeceğiz. Bas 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 bas. Lan on altıya düştü. Hemen başladığımız fiyata ver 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 sat gitsin, lanet olsun. Lütfen yardım edin. Oğlum ormanda arkadaşlarıyla oynuyordu. Bir ağaçtan atlarken ayak bileğini burktu. Ablacığım şifanız bende. Lakin bunun Allah seni inandırsın bana on altına gelişi var. Sizin de artık bir şeyler yapmanız lazım. on üç. Tamam. Teşekkür ederim efendim. Göl kenarında oyun oynamak için ormana giren çocuklar son zamanlarda kaybolmaya başladı. Köylüler sorumlunun bir deniz adamı olduğundan eminler. Benden canavarların hakkından gelmemi istediler. Bu pisliği alt etmek için kılıcımı güçlendirmem gerekli. Deniz adamların gök gürültüsünün sesini duyunca kaçtıklarını duydum. Gök gürültüsü mü? Dayı hiç çalışmadığım yerden geldin ya. O tarafa bir uçalım mı? Cadı mantarıyla. Hadi bakayım. Belki buluruz bir şeyler. Orası olmaz, orası olmaz.
Yukarıya çıkacak şu var. O zaman şununla şöyle gitsek. Tamam. Evet, yeni bir iksir icat etmek üzereyiz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam, iki olmasın, ne yapalım? Ne yaptım? Zayıf mana iksiri mi? Ee, biz tarifi kaydedemedik. Aga be. Neyse, yeri belli. Şimdi dayıcım, ben sana şundan teklif etsem olmuyor. Şunu ister misin? Olmuyor. Işık. Almasan alma, ne yapayım? Bana malları göster bacım. Tüylü muz. Abi tanesi. Sen ne diyorsun ya? doksan beş mi? Ya dükkan kirası yok. Vergi algı yok. Tamam da ya bu bitkilerin bu parası nedir? Ne olacak böyle ya? Biz nasıl alacağız bunları ya? Of. Bitirdin bizi be. Bacım. Tatyana bacım. Elf mi lan bu? Kulaklara bak. Aga be. Ne yapsak acaba? E bir tane şundan alalım ya. Su çiçeği var mı bende? Var. Su çiçeğinden bol hiçbir şey yok. E bir tane de şu yok ya, tamam. Gel bir pazarlık edelim be. Ver yirmi yedi. Tamam. Teşekkürler hanımefendi. Dükkanı birliğimin buluşma noktasına giderken gördüm. Uğrayıp savaş büyücümüz için bir iksir alayım dedim. Son zamanlarda büyü güçlerinin azalmasına yakınıyordu. Büyücülerin güçlerini geri kazanması için yardımcı olduğunu duydum. Sende var mı? Şu olur mu? Oo, tutturduk bak. Geleceği abi. Yapıştır, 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 yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır ve yapıştır. Güle güle. Yine bekleriz efendim. Sağ olun.
Evimin yakınlarında devasa bir karınca yuvası belirdi ve şimdi ise karıncalar her yerdeler. Zeminde, duvarda, tavanda, hatta yiyeceklerin. Pis herif, evi bir temizle önce. Artık tahammül edemiyorum. Bu sinir bozucu böceklerden kurtulmanın hızlıca bir çözüme ihtiyacım var. Sana iyi bir zehir, bunu herkese vermiyorum. Dikkatli kullan. Aa, ver bakayım on altı altını. Hadi canım. Bana bir iyilik yap, güçlü bir şifa iksiri. Vallahi güçlüsü yok da. Beyefendiciğim isterseniz zayıf olanı var. Şuradan şöyle hazırlayayım. Şöyle. Evet. E bunun bize bir gelişi, bir maliyeti var. Malum haliniz. Dolar yükseldi. Her şey çok pahalı. Ver on ikiye. Tamam. Evet. Gün bitti sanırsam. Aşağıda yapacak bir şey var mı? Yok. Ne yapalım? Bugün de bitirelim. Uyuyalım. Efendim siz bu uyuyun. Ay gece de ne güzel geçiyor. Ondan sonra şöyle yapalım. Bitkilerimizi toplayalım bahçemizden. Daha başka alacak bir şeyimiz de kalmadı. Hemen akabinde oyunumuzu kaydedelim. Evet. Kayıt bir, kayıtlı değil mi? Tamam. Sonrasında şuradan sesi bir kapatalım. Evet, çok sevgili YouTube ailem, YouTube sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Potion Craft farklı, merak uyandırıcı ve gerek müzikleriyle olsun çok otantik bir oyun. Benim çok hoşuma gitti. Bu oyunun serisini çekmeye devam edeceğim. Umarım sizler de seriden memnunsunuzdur. Hepinize izlediğiniz için, değerli vaktinizden ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ederim. İyi günlerde görüşmek dileğiyle diyorum. İyi seyirler, esenlikler dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Check the mic and make sure it sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.